Merhaba hanımlar. Bugün sizlere Antep usulü mercimekli pilav tarifini vereceğim. Malzemelerimiz: bir su bardağı zeytinyağı, beş su bardağı su, bir yemek kaşığı karışık salça, üç su bardağı ayıtlanmış temizlenmiş yeşil mercimek, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı da bulgurumuz. üç su bardağı mercimeklerimizi tenceremizin içine alıp beş su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Yüksek ateşe alıp kaynayana kadar pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısıp öyle pişiriyoruz. yirmi dakika pişen mercimeklerimizin üzerine bir yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz. Sonra bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyip on beş dakika kısık ateşte salçamızla beraber pişiriyoruz. Salçamızla beraber on dakika piştikten sonra bulgurlarımızı atıyoruz. Bulgurlarını ekleyip on dakikada pişirdiğimiz mercimek pilavımızın kıvamına bakıyoruz. Karıştırıyoruz. Suyunu çektiyse şimdi yağını kavurmaya geçiyoruz. Bir su bardağı yağımızı tavamızın içine koyup altını açıyoruz. Ben hafif ısıtıyorum, çok fazla yakmıyorum ki vitamini ölmesin diye. Yağımızı pilavımızın üzerine döktükten sonra kısık ateşte pilavımızın altında açıyoruz. beş dakikada yağını çekene kadar kısık ateşte pişirdikten sonra yemeğe hazır. Hepinize afiyet olsun.